Bismillah diyelim. Yani mesele akılla, iradeyle gel. Akılla, iradeyle birlikte olmak, dost olmak, kardeş olmak, arkadaş olmak. Allah rızası için, Allah için. İşte o zaman insanı Allah Azze Celle Celle çok ikramda, ihsanda bulunur. Yani amel bugünün insanın amelinden insana çok fayda vermiyor. Ama itikat güzelleşirse inanç güzelleşiyor. O zaman işte bu gibi güzel ahlaklandığı zaman bu insana fayda veriyor. İnsana çok fayda veriyor. Yani insan Rabbil Alemin'e uyma, yani ilimle uyduğu için Rabbil Alemin o insana ekstra yar ve yardımcı oluyor. Öteki türlü ama insan kendi başına kaldığı zaman nefse tabi kalıyor. İbadetleri ne kadar olursa olsun sevap babından alabilir ama ona o fayda vermiyor. Ona o fayda vermiyor. Verse çünkü öyle yalnız kalanın hepsinin iyi olması lazım. Öyle olmuyor. Allah için dostu Allah Celle Celaluhu seviyor. Zaten o bu şeyi yaratmış, sebebi yaratmış. Ebu Bekir Sıddık diyelim. Sıddık oluşu zaten Peygamber Aleyhisselam dostuyla, sadık oluşuyla o makama ermiş. Onun gibi insan işte çok uyanık, dikkatli etmesi lazım. İlme uyması lazım. Yani ilmi çözmeyeceksin. İlim bellidir, nettir, istenen bellidir. Bunu anlama, çözme, bilmem ne, bunlar çok sıkıntılı şeylerdir. Bu sağdan kaçacağız ya, o ışıklara takılmayalım. Araba geçince kaçarız. Sen söyle adını. İşte o zaman insan ne yapıyor? İstifade ediyor. Neden ediyor istifade? Sebep bu. Taat, itaat. Çözme, anlama, yasak, yasak. Çünkü unutmayın, insan kendi çözen ya da işte şey yapansa bunu işitti mi? Tamamdır artık. Onun şeyi öyle. Onun işi öyledir. O zaman ne yapıyor? Her şeye gidip bir anlam veriyor, bir çözme veriyor. Bu işlere düşüyor. İşte bundan sakınmak lazım. Bundan yani çok uyanık olmak lazım. Yani şöyle getir de çözen, çözen. Düşün adı üstü çözen. Çözdüğün zaman zaten sen neyi çözüyorsun? Bir düşün bakayım şimdi. Neyi çözüyorum ben? Çözülmüş şeyi çözmek ne demek zaten? Ama öyle işte nasihat aldığı zaman işte samimi olursa bu tasavvuf kapılarından istifade ediyorlar. Yani bir şey şöyle diyelim. Bir şeyden istifade etmen için ne lazımı var? Namazı kılarken fıkıhta öyle değil mi? Namazı kılacaksan abdest şartı var ya. Öyle yok kalbim temiz ben işte çöz, böyle bir şey yok ki. Bu abdesti almazsan sen iyi kalplisin bilmem ne olmuyor, olmuyor. İtikatle de işte güzel itikatle amel etmediği zaman insan yaşamazsa o insanda da olmuyor.
Olmuyor. Yani yaptığı işler isabetli olmuyor. Düşünceler isabetli olmuyor. O yüzden insan böyle çok muhabbetli olması gerekiyor. Muhabbetiyle muhabbetlenmek çok önemlidir. Yine öteki türlü yapamıyorum, ödemiyorum yoktur. Zaten yapmıyorsan yapmıyorum diyeceksin kardeşim. Dik duracaksın. Dik duracaksın. Dümenden ağlamamak lazım. Dümenden kıvrılmamak lazım. Dümenlere girmemek lazım. Maskara olmamak lazım. Çünkü insanın elinde kardeşim akıl nimeti var. İrade demiş. Akıl nimeti de var. İnsan İslam'a uyduramıyorsa o zaman biliyoruz ki nefse tabi, nefse uyduruyor. O zaman o insanda bir şey olmuyor. Zaten hiçbir şey zevk yok, tat yok, hiçbir şey yok. Huzur yok, huşu yok. Böyledir bu işler. Hadi bakalım bir çay içeyim.